Merhaba, sizlere AltaSoft'un Kontrol Planı modülünü tanıtmak istiyorum. Kontrol planları, firmanızdaki proseslerin kontrol altında tutulmasını ve istenmeyen durumların fark edilmesini sağlayan önemli dokümanlardır. AltaSoft'un Kontrol Planı modülü ile kontrol planlarınızı hızlı, kolay ve doğru şekilde yönetebilirsiniz. Çalışanlarınızın ekip olarak kontrol planlarını doğru ve eksiksiz oluşturmasını sağlayabilirsiniz. Bu modül, FMEA Yönetimi modülü ile entegre çalışarak süreçlerinizi optimize eder. IATF 16949 standardı referans alınarak geliştirilen bu modül, kontrol planlarınızın iç ve dış müşteri onaylarını yönetmenize olanak tanır. Ayrıca kontrol planlarının revizyonlarını takip edebilir, kullanıcı bazlı yetkilendirmeler yapabilir ve kontrol planını Excel formatında indirebilirsiniz. Kontrol planı modülü ile süreçlerinizi güvence altına alın, verimliliğinizi arttırın ve kaliteyi sürekli iyileştirin.